Hepinize selam arkadaşlar. Bugün en güzel çizen kazanan challenge yapacağız. Annem de bize katılacak. Anne gelir misin? Evet, göz bantlarımızı indiriyoruz. Üç deyince başlıyoruz.
Anne, anne,
Taktın mı anne?
Ne resmi çizeceğiz kızım?
İlk pasta çizeceğiz. Üç katlı. Tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç,
anne.
Ne kadar süremiz var ki?
başla. Süresiz ama işte bir kişi bitirirse iki kişiyi bekliyor, sonra beş saniye süre veriyoruz.
Hmm.
Anne dur.
Hmm.
Yani uçlu kalem alıyorduk ya.
Ne yapacağız ki uçlu kalemi?
Uçlu kalemle pastayı çizeceğiz diye. Bir bakıyorum, kontrol ediyor. Al anne, ilk uçlu kalem, ondan sonra.
Kızım kale gerekmiyor bence.
Neyse hadi.
E ben gözümü kapattım, siz daha kapatmadınız mı?
Bak.
Kapattım. Hadi üç, iki, bir.
Ne?
Şu anda bilmiyorum hiç.
Anne benim de olmuyor.
Niye bıraktıysam hepsini aynı kalemle yapayım işte.
Anne benim de olmuyor.
He kızım. Neden olmuyor? Nasıl kalem aldım bakayım? Bu çizer çizer. Bu uçlu kalem.
Ee, şimdi mum yapmalıyım da nasıl?
Biraz.
Yaptım.
Şurada küçük boyalar vardı ha.
Benimki bitti.
Ne çok bitti ya, ben daha pastayı çizmedim.
Ve çok iğrenç bir şey çizmemişim.
Azıcık süsle.
Neler almışım. Oo, bakıyorum da birininki çok iyi gidiyor. Ha, burada söyleyeyim, üçünü de yarışmayı kazanana bir tane oyun yapacağız arkadaşlar.
Boya, boyamamız gerekmiyor mu kızım komple?
Ve her şeye evet challenge'ında kazanan yani bir tane emir verecek ve oradan kaybeden yapmak zorunda. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Gözlerini kapalı yapıyorsun. Bakalım var mı?
Sen bakıyorsun galiba kızım.
Ben bitirdim, bakıyorum.
Sen nasıl bitirdin kızım? Pastayı boyaman lazım komple.
Ben işte yapabildiğimi yaptım. Boyamam da iğrenç olmuş.
Kimin? Benim mi?
Benim.
Ben ne renk yapıyorum şu an?
Söyleyemem.
<laughs> Çok mu kötü?
Yok, muhteşem.
İyi, yürü yaptın.
<laughs>
Ne yaptım?
Yürü.
Niye söylüyor?
Sarı mı? Tamam, güzel. <laughs>
Sakın söylemeydi şimdi.
Bunu da kalp yapayım bari.
Şimdi çok iğrenç şeyler olabilir.
Gerçekten mi? Bıraktım hemen. Bu ne?
Uçtu kalem galiba.
Uçtu. Bu benim. Bu benim ya.
Fark eder mi ya? Hepsi hepimizin.
<laughs>
Bu Eda nasıl kızım bu?
Cücük.
Çiz de gel. Bitirince.
Eda ne renk?
Söyleme Eda.
Cücük.
Küçük küçük boş, boş ver sen rengini söyle.
Diri.
Güzel mi?
Sen.
Tamam. Hadi ben de bitirdim.
Ben bitireyim mi?
Aç da gel çizdiği kalemi. Bak o Eda'nın güzel dediği kalem. Nasıl?
Ama bak buradan bayağı yapabilmişim.
Bir de benimkine bak.
Bunu istiyoruz.
Benimki de kardan adama benzedi.
Bunu. Bunu istiyoruz. Doldururum.
Evet, benimki kardan adama benzedi arkadaşlar. Benim resmim böyle.
Bunu, bunu
Bitti mi?
Bu da
Bir,
istiyoruz.
benimki.
iki, üç, Eda için.
Ne ne?
Dört, beş, bitti.
Yedi.
Ver, bakıyoruz. Dur, Eda'cık bitti. Aç gözünü. Eda'nın çizdiği pasta da böyle. Sanırım ilk turun kazananı annem oldu.
Ben bayağı uğraşmışım.
Arkayı yapalım. Şimdi arka.
Bu, bu kalem yazmıyor. Kızım bunu çekin. Ucunu açmak gerekiyor. Ucunu açıp da yapmamız lazımdı.
Şimdi bir tane ayıcık çizeceğiz ama boyayacağız. Ama ayıcığı boyayacağımız rengi öne çekiyoruz ilk.
Bak bu da, kızım hiç kontrol etmemişsin kalemleri ama. Şimdi ayıcık mı?
Ee, evet ama şimdi ben o ayıcığımı pembe renk yapacağım.
Eyvah.
Ben
Ama öyle seçebiliyor muyuz baştan?
Evet, baştan bir kere seçelim.
Ben de o zaman şu kahverengi ama hani neyse bakayım. Şu kahverengiyi aldım.
Tamam.
ben de mavi aldım. Mavi doldursam.
Üç. Adır. Üç, iki, bir.
Yedi bir.
Şu anda ayağını yapıyorum.
Ben de doldururum.
Şimdi şuraya bir ayak yapmaya çalışacağım.
Dev ayıcık diye yazıyoruz bu arada.
Şöyle ayak yapmak. Ne diye?
Evet.
Dev ayıcık.
Ha.
Ne yapacağız?
İsim mi yazacağız?
Şunu göster.
Evet.
Eyvah, şimdi kafası neredeydi?
Doldururum.
Göz yapacaktım ben buna.
Aa.
Kulak yapacaktım.
Benimki bitti.
E sen ne çabuk yapıyorsun? Azıcık boya şunu.
Artık burada.
Boyadım ama böyle olmuş.
Bak bakayım mı?
Bakma bakma.
Hadi ben de bitirdim o zaman.
Bas bas.
<laughs> İkinci turun kazananı da annem oldu.
Gerçekten mi? Açayım mı?
Aç.
Oo, bunlar ayak da aslında ama güneş gibi olmuş. <laughs>
Evet ama benimki sanırım daha tatlış oldu.
Evet.
Bu sefer ben kazandım sanırım.
Ama ben ayıcık yazmadım.
O zaman bir eksik oldu. O zaman kazanan benim bu sefer.
Ben daha büyük gövdesini, ben daha büyük çizdiğimi zannediyordum.
Ama işte dev ayıcık diye yazıyoruz. Küçük çizebiliriz. Eda beş saniye var. Hadi on verelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Isırayım kollarına.
Oh, bastama, bastama.
on.
Hayır.
Tamam. Bu sefer ben oldum. Bakalım Eda'cık. Sonuncu turumuzu bakalım kim kazanacak. Dur. Eda. Aa, fazladan bir tane mi varmış?
Yok, fazladan değil.
Ha, bu Eda'nın. Sanırım dört tur yapacağız.
Şimdi ne çizeceğiz?
Dört tur yapacağız sanırım. Çünkü bu arkaları da var. Şimdi bir tane şeker çizelim.
Nasıl şeker ya?
Hayır, böyle pakette şekerler oluyor ya, öyle.
Ben yemeğimi aldım.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ben şekerimi pembe
Ah.
Ben mor yapacağım.
yapacağım. Ama mor mu yapacağım? Ben de mor yapayım.
Ben de bunu yap.
Aa, dur.
Ben başladım.
Üç, iki, bir.
Evet.
Nereye yazıyorum şu an? Tamam.
Ama sen bakıyorsun, ben hiç bakmıyorum.
Nereye yazdım?
Anne.
Bak şuraya gelmiş gibi olmuştu.
Anne ben dostum acıttı yapacağım.
Şurada. Ben bitirdim şekeri. Açıyorum. Olmamış. Tamamlayayım mı kızım? Neyse.
Benim şekerim oldu. Vay. Diğer turda kimse kazanamayacak sanırım. Çünkü diğer turda neyse sürpriz olsun. Benim şekerim böyle.
Bu da benim <laughs> şekerim oldu. Hadi bir tane daha bir şey söyle. Aynı yere çizebiliriz bence. Küçük çizdik.
Hadi o zaman beş tur yapalım ya.
Basit bir şey, küçük, basit bir şey söyle.
Barbie çiziyoruz. Basit olmasın.
Barbie mi?
Evet.
Barbie'nin nesi basit?
Basit olmasın diyorum.
Şuradan şöyle bir yok.
Bak böyle bir şey çiziyoruz.
Hadi.
Ben düşmeyeceğim.
Şöyle.
Ben
Kafa.
Bir, iki.
Kızım ben normal bebek çizemiyorum. Sen Barbie diyorsun.
Yapacaksın işte. Ah, benimkine bakın. Muhteşem. Bir sanat eseri. Sadece yüzünü çizmen gerekiyordu bu arada. Neyse yüzünü çiz.
Burası yüz mü? Hadi böyle.
Söyleyemem.
Yüz oldu. Tamam.
Saç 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 saç.
Ken. Bu şey Ken Ken. Barbie değil bu Ken.
Hayır. Var mı? Var mı?
Tamam.
ben bunu
Uzat.
Uzun yapayım.
Hadi bakalım.
bulurum.
Sen yaptın mı o kadar saç?
Şu an ben, ben yaptım da.
E sen nasıl yaptın çabucak o kadar?
Şimdi ne istiyoruz?
Oo. Yan dönmüş gibi çıkmış.
Ben de göstereyim mi?
Nine burada istiyorum.
Ama ben sıramı daha güzel çizdim. İki oldu. Sonuncu turumuza ne çizelim?
Ben göstermesem daha iyi.
Arkasına.
Hadi göstereyim. <laughs>
Aa, ben göstermedim.
Anne yine burada.
Arkadaşlar benim bu Barbie. Bu da şeker.
Benim Barbie yandan gibi, bir de hamile gibi. Göbüşlü.
<laughs>
Anne ya.
Ee, şimdi ne çizsek ne çizsek. Gökyüzünü çizelim. Hemen ben güneşimin rengini alayım.
Hmm.
Ee, nasıl çiziyorlardı ki?
Bir de dur şimdi, bir de bunu alayım elime bari.
Uçları kalem
Başta. Hı. Şu genelde köşeye güneş çizeriz ya. Eskiler bilir.
Ama ben de öyle çiziyordum.
Ben aşağıda.
Boş.
Ben aşağıda ben bir şey yapıyorum.
Şuradan çizgilerimizi de, güneş çizgilerimizi de koyalım. Işıklarını koyduk. Şimdi bununla da daha yapmak için böyle şey yapmıştım.
Anne anneleri yaptığınları burada. Anne yürü burada ya.
Tamam. Ne, ne o?
Yürü.
Sarı, ben kullandım sarı. Tamam, işim bitti.
Sanırım bitti. Vay!
Bak açtı.
Tamam, bitti.
Gidiyor yapacağızdı.
Bunu mu çizdin? Gökyüzü. Kahverengi.
Galiba ben daha çizmeye çalıştım. Burası gökyüzü gibi düşün.
Ha, benim de böyle oldu.
Hmm.
Sanırım.
Benim de güneşim burada işte. Her yerini boyayamamışım. Başka mesele.
Tamam, o zaman kontrol ediyoruz.
Bence yeter mi bu kadar?
Yeter de son bir tane şey çizsek.
Neyi çizelim?
Ee, bir tane görüntü olsun.
Aa, benim aklıma bir şey derdi.
Ne geldi?
Eda çizelim. Eda'nın yüzüne. Eda'nın yüzüne.
Eda ne çizelim?
Benim aklıma bir şey derdi.
Söyle.
Dostu babarı
Hmm.
Yazık kafalı.
dişeceğiz. Bunları dişeceğiz.
Silgi mi çiz? Aa, kalem çizelim diyor. Çok basit.
Ben üstüme babacağım.
Bak, kapat kızım.
İşte üstünü babacağız.
Son, son bir kere şuraya bakalım neler kalemlerimiz varmış.
Ben hep kapattım. Siz hiç kapatmadınız.
Ben kapattım.
İzleyeceğiz videoda. Anlaşılacak hepsi.
Ben bunu alacağım.
Evet, şimdi kapatayım.
Ne çiziyorduk? Kalem mi çiziyorduk?
Aa, evet, kalem çiziyorduk. Ben de unutmuştum.
Küçücük kalem mi?
Evet.
Burası kalemin ucu. Şöyle yapalım. Bir de neyse bitti. Hadi bitti benim kalemim. <laughs> Risk almadım.
Boyayacağız, boyayacağız.
Ya işte risk almamaya çalıştım kızım ben.
O zaman ben bir daha yapayım.
Yap.
Tamam.
Şöyle şöyle. Hmm. Bence oldu.
Anne ben dışımı babattım.
Açıyorum ben. E boyamamış bu kalem. Kızım niye kontrol etmediniz kalemleri?
Ee, benimkiye bakayım.
Ben bir daha yapmak zorundayım.
Benim beni boyuyor. Bak.
Ha sen büyük kalem çiziyormuşsun da ben çizdim.
Bak düştüm.
Tamam. Şurası ucu, ucunu yapmaya çalıştım. Neyse önce göstereyim şöyle diye.
Benimkiler böyle şunlar işte kalem. Benimki de böyle.
Bir düzelteyim, bir ayar çekeyim bari.
Anne.
Heh. Hangisi kalem? <laughs> He tamam.
İşte bunlar kalem.
Bak bu da benim kalem.
Ha.
<laughs> Sonradan düzelttim.
O zaman şimdi bakalım kimler yapmış.
Öf.
Diğer şu şunları alalım.
Önce bir şey istiyoruz. Ben yiyeceğim.
Ben arkasını çevireceğim.
Bakayım. Bunu pastayı sen kazandın bir puan. Bir parmağını kaldır. Parmak kal.
Ne?
Sen bir parmağını kaldır anne. Dur. Bu senin bir parmağın. Sen şimdi burada sana...
Benim ayıcığım çok güzel bence.
Tamam bu iki oldu senin. İki, iki parmak.
Ha öyle mi? Tamam, bu benim puanım.
Evet. Neredeydi senin çizdi? Senin çizdiğin üçüncü şeyi kaldı göstersene.
Hmm, hepsi burada benim başka.
Biz de dostum babaları.
Bu, bu Barbie ben kazanmıştım. Kalemi sen kazandın. Ee, üç. Üç puan.
Oley, ben kazandım.
Hayır daha kendime saymadım. Ne, ne? Aa Eda hiç kazanamamıştı. Yazık.
İlhan zaten gözünü kapatmadı ki. O fasulye.
Fasulyecisin.
Kızım tokanı ne yaptın?
Evet. Gökyüzü ben kazandım bir.
Tatlışkom.
Tamam tamam.
Kalemi annem kazanmıştı. Barbie'yi ben kazandım iki. Benim diğer kaldı nerede? Ha. Dur.
Neredesin babaları?
Pastayı annem kazanmıştı.
Ay tamam düştü.
Ne?
Doğru.
Bir, iki.
Ay bu da düştü.
Bu ben kazan...
Nasıl? Ay bunu basamıyoruz.
Üç.
Ne?
Baba batırırım.
Aa, dur.
Düzelteyim ben şu güneşimi.
Anne biz seninle aynı puandayız. Son bir tane gözümüz açık resim çizeceğiz.
Anne.
Gözümüz açık mı?
Evet.
Olmaz. Ha, hayır. Baştan sona hepsi kapalı olacak. Söyle ne çizeceğimizi söyle, ona göre kalem ayarlayacağım.
Neyse ee, şimdi.
Anne babam düştü.
Şu.
Baba
Çikolata çizelim. Pakette hani böyle çikolata yapıyorlar ya, o çikolatayı
Anne.
Tamam.
çizelim.
Söyle Eda.
Ben de düşme baba istiyorum.
Kapat.
Benim kalem bitmiş.
Abim bitmedi.
Hayır Eda'cık, böyle yapacaksın, kapatacaksın.
Burada var.
Ben kapatıyorum.
Ben de kapatıyorum.
Bastamıyoruz. Ben iki, üç, dört yapacağım.
Neden?
Hadi.
Yapmadım. Bir, iki, üç bastım.
Ne yapıyorduk? Ha, tamam.
Çikolata.
Aa! Bir şey yapıyoruz.
Benim çikolatam hazır.
Ne mi bastıracağız?
Çikolatamın adı Aylin. Evet. Adını da yazdım. Açıyorum.
Bakayım. Aa, benimki böyle sarı, benimki biraz daha güzel olmuş. Çünkü kare çikolata var ya.
Ben de kare yaptım bak. Bak bunlar böyle kare bak böyle. Burasını fazla uzatmışım.
Pakette dedim ya.
Paket mi olması lazım?
Evet, paketi çiz. Aa, ben de boyamayı unutmuşum.
Ben içini çizdim.
Boyamayı unutmuşum. Ben de boyama yapmalıyım. Bak şu açık çok güzel.
Ay ben burumu yapmayacağım.
üç, iki, bir, başla. Ay bir. Gözüm.
Ben de saçı
Bu ne? Neyse tamamdır. Niye çizememişim? Ama ben
Aa! Neden acıyor?
Acımıyor.
yavrum. En iyisi ben şöyle yapayım gözümü
Gözü babarı.
Ben yapmıyorum resim.
kapatayım.
Resim yapmıyorum.
Yapacağız.
Bitti bitti.
Benimki de bitti.
Hadi kapatıyorum ben.
Bakma.
Tamam. Neyi?
Ya içeri işte.
Batul'un anne sen boyamamışsın boya.
Ben bilerek boyamadım kızım boyayamayacağım diye. Hadi kapatıyorum.
Bak işte böyle.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Yürü yürü.